Hasankeyf, Dicle üzerinde taş ve zamandan bir oyuktu. Genç mühendis Yusuf, betonun ağırlığı altında ezilirken binlerce yıllık tarihin yükünü de taşıyordu. Sular geliyordu. Geri dönüşü olmayan, kaçınılmaz yükseliş. Köylüler ayrılmış, geriye sadece bekleyen kadim bir sessizlik kalmıştı. Ancak Yusuf'un meslektaşları arasında fısıldanan bir efsane vardı. Zamanın bekçisi Mihar'a dair bir hikaye. Gece yarısı Dicle'nin sisleri arasında feneriyle görünen Mihar, nehre değil, suların gelmekte olduğu şehre bakardı. O, antik kenti 1000 yıl boyunca bekleyen son bekçiydi. Mihar, baraj inşaatına sözle değil, varoluşuyla lanet okurdu. Her tuğla ve her vınlayan beton mikseri toprağa gömülen 1000 yıllık bir hüzündü. Yusuf bir gece ona yaklaştı. "Baba, ne arıyorsun?" Mihar cevap vermedi, sadece fenerinin ışığını sudan geçirip şehrin kalbine doğru süzdürdü. Ertesi hafta baraj kapakları kapandı. Suyun yükselişi artık matematiksel bir kesinlikti. Dicle genişlerken Yusuf'un içini kemiren tek soru şuydu: Mihar nerede? Sular eski camilerin minarelerine tırmanırken Mihar hala oradaydı. Her zamanki kayalığında feneri sönmüş, kolları kavuşmuştu. Şehir ölmüyordu, sadece saklanıyordu. Su son yüksekliğine ulaştı. Antik kent Dicle'nin yeni gölünün derinliklerinde mühürlendi. Yusuf, helikopterle yaptığı son kontrolde Mihar'ın kaybolduğunu fark etti. Kayalığın zirvesinde nehre bakan o son kuru noktada yeşum taşından küçük bir koruma mührü buldular. Bekçinin mührü. Artık Hasankeyf sessizdi. Yalnızca suyun altında atan kadim bir kalbin sesi duyuluyordu.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.